Onları değiştirirsin diye düşünüyorum.
Ha.
Ananı satayım. Bu ne lan? Oo, siz oyun severler, siz nazotti severler, siz Minecraft severler, siz YouTube severler. Kanalıma, nazotti kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hoş geldin Emirhan'cığım.
Hoş bulduk.
Oo.
İyi misin Nazım abi?
İyiyim, sen nasılsın? İyi misin? Hop hop zıplayarak zıplayarak buralara gelelim.
Ben diyeyim Nazım abi.
Evet, bugün ne yapacağız?
Bugün mantar farmı yapıp yemek sorunumuzu halledeceğiz. Adayı genişleteceğiz. Daha fazla.
İnşallah, İnşallah. Hadi başlayalım o zaman.
Bak abi ilk önce dikkatini çekerim.
Hadi bakalım.
İki dakika gel bir.
Evet.
Dikkatini çekerim. Bak.
Oo.
Bal gibi kabak gel böyle.
Bakayım bir saniye.
Gel yakın yakın.
Bir dakika. Bir dakika. Neredesin? Hop. Dur.
Abi böyle kabağı başka yerde bulamazsın. Bak bizim bahçede aynen.
Böyle kabağa canlar kurban.
Ata tohum bak şöyle de bir ağaç maşallah.
Oh, ağacımızı da büyüttük.
Bak görüyor musun? Köklü ağaç. Şimdi bedava odun işte bu.
Evet. Evet. Arazimizi de genişletmeye
Aynen öyle.
şey. Ben devam ediyorum o zaman.
Tamamdır abi. Ben de özel yer yapıp oraya bir güzel mantar eee, çiftliği bir şeyler.
Bugün topladıklarımı da sana vereyim.
Okey.
Abi zombi mombi çıkmasın ya.
Olmaz ya.
Oo, bir sürü şey çıkıyor abi.
Ya şimdi şöyle bir sıkıntı da var. Biz şimdi uyumadık. Birkaç gece üst üste uyumamaya başlayınca ne oluyor?
Evet. Oy, tavşanlar çıktı oğlum, bunlar ne?
<laughs>
Oha, zıpladılar kaçtılar ya, böyle bir şey olmaz.
Birkaç gece üst üste uyumayınca ne oluyor?
Ne oluyor?
Ee, hayaletler çıkıyor ve bize saldırıyor abi. Tabii biz de onlara saldırıyoruz yani.
Hadi ya.
Onlar öyle kendini delikanlı zannetmesin.
Ha. Evet.
Evet.
<laughs> Allah ya.
<laughs>
Devam edelim o zaman. Sen ne yapıyorsun şu arada?
Ben de işte odun odun hallediyorum. Bir şey yapıyorum.
Bakayım ne yaptığına bakalım. Oo.
Şöyle ladin odunu dikelim. Elma da geliyor bize.
Tek bakalım. Ben o zaman kalanları sana vereyim.
Okey.
Bekle. Ee, al bakalım.
Toprak falan var mı abi?
Toprak var mı? Bakayım. Önce kil topunu vereyim sana.
Tamam. Ondan tuğla yaparız.
Tamam. Ee, kırık taş vereyim.
Tamam.
Al. Kömür vereyim.
Tamam.
Al. Toprak vereyim.
Evet.
on dokuz tane.
Ver abi. Oh. Mis gibi.
Bir de karpuz vereyim sana.
Tamam. Karpuz sende kalsın yersin.
Tamam o zaman. Ulan ne, ne iş?
Bak bak nasıl bakıyorlar abi sana bak. Yemekler. <laughs>
<laughs> Diğer tabii ki e, şeyime bakacağım. Ne varsa orada.
Hadi bakalım devam. Ne oldu?
Oo, bir dakika, bir şey geldi. Tüh, ben de bir şey zannettim ya.
Evet.
Abi şuna bakar mısın be abi?
Ne?
Çok havalı durmuyor mu?
Bu ne lan? Evet.
Sağ tıkla bir chest'e.
Oo güzel.
Çok kötü.
Ne bu?
Yumurta, iki tane ton, bir de fidan vermiş. Ben de bir şey zannettim öyle efektli mefekli.
Ulan ben de bir şey kokuyor zannettim ya. Böyle bir şey olmaz.
Aa.
<laughs> Devam ediyoruz. Aha bir şey çıktı. Lan bu ne?
Aman örümcek.
Örümcek mi? Ulan nereden çıkıyor?
Yettim abi, yettim.
Gel. Oh. Lan şuraya bak lan. Ay böyle bir şey olamaz hadi. Devam edelim abi.
Nazotti devam eder abicim. Evet kırıyoruz. Ne ben niye kırıyorsam ben mantar yapacak.
Sen mantarını yap, ben kırmaya devam edeyim.
Şimdi geldi kömür.
Tomorrow.
Bakayım.
Demir.
Tahta kürek.
Bir demir de Allah.
Allah belanı.
Abi bak.
Ulan.
Eyvah eyvah. Abi geçmiş olsun. Senin işin zor abi. Yam yam gibi sağ. Eyvah abi gittim, geçmiş olsun.
Allah.
Vallahi öldüm.
Öldük ama tekrar yaş-
Ha, eşyalar burada var zaten ya.
Ha?
Şurada bak, eşyaların düştü oraya abi.
Alsaydın ya eşyaları.
Ha, bir şey olmaz ya, zaten orada duruyor. Ben şimdi mant
E benim kürek e, kürek yok lan. E, kazma yok.
attım sana kürek.
Her nerede?
Sen de E'ye bas.
Kürek var da. Ne E'ye basayım ha. Ha, kürek var da. Bir dakika ben karpuz tohumu var bende.
Ha,
Diorit var. Kil topu var.
evet.
Bunları atayım sana. Ondan sonra küreğimi alırım ben.
Tamamdır abi.
Bir dakika.
Ya chat şey chat diyorum. Bize söylesinler ya. Taşa mantar ekilmiyor mu ya?
Çürük et var lan. Bu çürük eti ne yapacağım?
Bilmiyorum, at gitsin abi ya.
Sana vereyim atsan.
Tamam abi. At abi ha. Ben yerim abi bu çürükeli bak. Oo. Yedim bile abi.
Vay, zıkkımın pekini ya lan.
Gömle. <laughs>
Ee, başka ne var? Diorit var. Neredesin?
Buradayım.
Al.
Diorit. Bunlardan çok güzel yapı bile oluyor. Bak mesela. Bak abi göstereyim.
Kil topu.
iki dakikada yaptım. bir, iki, üç, dört.
Evet.
Bak oo. Fayans fayans.
Güzel. Ben atmaya devam ediyorum.
Tamam. Hatta şöyle yapalım bir saniye. Bak. on numara beş yıldız görüyor musun abi?
Evet. Tamam. Şunu da atayım ben sana.
Diorit. Ha. <coughs> Diorit yapılıyordu herhalde ya. Bakayım.
Attım mı?
Ne? Hah geldi.
Kil topu atıyorum.
Tamam.
Aldın mı?
Aldım.
Ee, bir tane daha. Bu ne lan?
Evet. O hangisi? Onlar işte bu dioritten fayans yapıyoruz.
Attım. Kömür atıyorum.
Tamam.
Aldın mı?
Almadım.
Atıyorum da nereye gidiyor ki?
Ha, ortaya.
Aha.
Şimdi tavuklarda yumurta yok, bir şey yok. Böyle iş olmaz ki ya.
Vavi ve Vavi bu ne? Aldın mı?
Ha?
Aldın mı? Attım bir şey.
Ne?
Bir dakika. Şuna meşe tahta.
Ha.
Aldın mı?
Aldım.
Bir de şey var. Şunun adı Variety Chest.
Ne? Ya, at abi.
Attım.
Al,
Bana kazma lazım.
al abi.
Neredesin? Tamam.
Attım abi. Şöyle at.
Bu mu?
Ah.
Ha, tamam.
on numara kazma abi. Güle güle kullan.
Tamam hadi bakalım devam edelim. Nereye kazacağız? Buraya mı?
Aynen.
Devam edelim abi.
Ben de bize yün toplayayım bari.
Aynen.
İki tane geldi. Bir iki tane de oradan yapsak.
Aa bu ne? O neydi lan?
Hangisi?
Bir şey geldi ama. Aa tüyler müyler bir şeyler geliyor ama.
Hmm. İşte bu yani.
Sen ne alıyorsun burada?
Ee, vallahi bak bilmem ki ya bana.
Sen genişletmeye bak araziyi bence.
Yani tahtayla mı yapsak?
Ya herhangi bir şey karışık da olabilir. Karışık olsun.
Karışık çok kötü durur ya.
O ama e, sonra tahta geldik diye. Oranı satayım. O neydi lan? O neydi?
Creeper yaktın bizi, çıramızı gitti Creeper.
Eyvah.
Eyvah eyvah eyvah.
Krip. Neydi o?
Abi ben de anlamadım ki.
Ya Resulallah ya.
Toprak da gitti.
Evet hadi bakalım.
Abi ne yapacağız biz şimdi? Çi- Abi eyvah. Abi
Allah Allah. Şimdi onları nasıl sokacağız yerine?
ben bunları buğdayı gösterdiğim zaman bakıyorlar öyle bana.
Ha, getir onu o zaman.
Gel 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 gel. Gel abi şuna bir tane vursana şuraya doğru.
Gel lan. Lan.
Dur abi dur abi öyle öldür. <laughs> Kazmayla ölüyor.
<laughs>
Abi çıkıyor bunlar.
Ben kazmaya devam.
Yapılan ne gıcık yaratık mıdır hayvan mıdır? Abi bir tane daha geldi zaten.
Aha.
Diğerleri eksik şey.
Mantar, mantar mı geldi? <laughs> Mantarina.
Yine bu geldi ya.
Selamun aleyküm Metin abi.
Bunları var ya soyabiliyorsun abi.
Mantarina, el passerotti, El Capone, Matta Marita Perigiana in Polimaro. Mi faccio un pacchetto per favore. Oh yeah.
O İtalya.
Italiano.
Abi bunları ben get- nasıl getiriyorum ya?
Evet.
Bunlar niye geldi?
Ya bak giriyor. Giriyorlar şuradan.
Ha?
Şuradan giriyorlar. Yukarıdan bak.
Havada duruyor bu.
E, şimdi girecek bak girdi.
Bak havada duruyor bu.
Şimdi havada duruyor da. Hay Allah.
Ya aha girdi vallahi vallahi. Gir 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 gir.
Giriyor giriyor gir.
Gir. İçeri git içeri.
Heh, vur abi.
İçeri git, içeri git. Hayır hayır. Hayır.
Heh, girdiler bak gördün mü?
Aa, oha bunlar yanlardan yürüyor.
Evet. Abi bunu e, yükseltmen lazım senin.
Abi bu creeper patlatıyor ya bunları. Çok sıkıntı ya.
Aha öldü.
Ne yapsak? E ne etsek?
Şunu da al. Etini al lan bunları. Lan.
Ay oyunu mu öldürdün abi?
Bilmiyorum ki koyun öldü mü?
Eyvah abi eyvah.
Olsun yine çıkar koyun. Hadi bakalım devam edelim.
Ben bunları nasıl koyacağım şey ahır mıdır nedir artık?
Aha bir şey. Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bunları genişlet.
Ha.
Yani şurayı genişletmemiz lazım.
Ya genişlettim de patlamaya dirençli olması lazım.
Ya e, yaparsın onu, bir şey değil ki o. Genişlettikçe patlayan yerde e, doldururuz.
Öyle. Buğdayla da çekemiyorum ki anasını satayım.
Gelirler gelirler. Ben devam.
Hı. Neyse abi ben koyabildiğimi koydum. Diğerlerine geçmiş olsun.
Tamam yani.
Diğerlerine katliam yapıyorum şu an.
Yapacak bir şey yok. Aha bu neydi?
Ha, tavuk kaldı mı?
Yeni tarifler açıldı. Tarif kitabını kontrol edin diyor.
Tavuk.
Aa benim şey gitti.
Tavuk. Ha?
Kazmam gitti.
Nasıl? Oo, chest geldi.
Bilmiyorum ben ben sana bu arada şeyleri atayım.
Ha.
Neredesin? Heh.
Sen chest'e koy abi şunu.
Nasıl atıyorum ki onun içine?
Chest'e, chest. Shift sol tık. Shift'e basılı tutarak sol tık.
Shift. Sol. Tamam. Nasıl atıyorum ben onları?
Shift'e basılı tutarak sol tıka bas. Üstüne gelip.
E, envantere mi atıyoruz?
Aa zombi. Abi şey e, mouse'la üstüne gel atmak istediğin itemin shift sol tık yap.
Oğlum <laughs> arkamda bir şey var sanki ya.
Ha, öldürdüm ben onu, zombi vardı. O daha bir şey diyemez.
Ha.
Bu arada bu e, şeyde mantar farmı yapamayacakmışız. E, miselyum lazımmış. Şimdi miselyumu da herhalde e, mantar biyomu olmadıkça çıkmıyor. Daha önümüzde var yani mantar farmı için. Geçmiş olsun diyoruz.
Niye?
Çünkü mantar farmı şu an yapamayız.
Ha.
Oo kırıldı.
Çubuk var, şey var, tamam. Herhalde tamamdır herhalde ha.
Hı. Şimdi şöyle bir tekrardan bir kazma işlerine girişelim.
Şimdi benim kazma işi lazım. Evet arkadaşlar. Bugünlük video videomuz da bitti.
Şimdi şöyle şöyle kazmaları vereyim öyle bitsin bir dakika.
Emirhancığım video. Tamam hadi ver hadi.
Kazmasız olmaz abi. Bizi kazma bir dakika şöyle atayım.
A, ver bir daha. At.
Hop basket.
At. Aldın mı?
Aldın abi.
Oy ananama.
Oo.
Şunu bitirelim de gitsin ya. Tamam hadi bakalım. Evet. Evet. Emirhancığım. Bugünlük bu kadar arkadaşlar.
Evet abi. Bugünlük bu kadar olsun abi. Ama şöyle bir, bir gelsen abi şunu mahsulleri göstereyim sana. Bak böyle kıracaksınız işte.
Evet gelsin.
Böyle kırıyorsunuz, veri bereketli olsun.
Hadi bakalım bereketli olsun.
Bunları da bir kıralım şöyle. Bir alan yapalım. Onu da izleyicimiz görsün. Bakın dioriti cilalıyorum.
Evet.
Şöyle Emirhan Usta'dan hareketler. Bakın on numara.
Harikasın. Harikasın.
Evet sendeyiz abi.
Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Ne diyoruz? Oyunla kalın. Nazotti ile kalın.
Kalın.
Minecraft'la kalın.
Kalın.
YouTube'da kalın. Kalın. Emirhan.
Bay bay.
Bay bay.
Hoşça kalın bakalım.
Hoşça kalın. Bir dahaki Minecraft'ta beraberiz. Like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın.
Aynen öyle.
Bay bay.